Arkadaşlar delta Y, Y delta direnç dönüşümlerinden bahsedeceğim. Şöyle delta Y, şuraya da Y delta. Bazı durumlarda direnç, eşdeğer direnç bulurken daha önce gösterdiğim şekilde bulamıyoruz. Bu dönüşümleri yapmamız gerekiyor. Delta Y'dan başlayayım. Şöyle işte RC direnci olsun. Şöyle RB direnci olsun. Şöyle de RA direnci olsun. Şurada R1 direnci olsun. R2 direnci olsun. R3 direnci olsun. Gördüğünüz gibi. Şimdi şu turuncu dirençleri yazmadığımı varsayalım. Şu an sadece siyah dirençler var. Şimdi şurası A noktası, şurası B noktası, şurası C noktası. Şu üçgen durumdaki direnci nasıl turuncu direnç haline çeviririz? Bunun formülü şu. Şuradaki R1 arkadaşlar. R1 eşittir RB çarpı RC bölü üçünün toplamı. RA artı RB artı RC. Yani şu R1 bu yanlarındaki RB ile RC'nin çarpımları bölü üçünün toplamı. Şu eşittir. Şurada olursa daha güzel olur. Yani şöyle yapayım. Şurayı sileyim. Silgi de bayağı küçük. Ondan böyle problem oluyor. Şöyle R1. Aynı şekilde R2'yi bulalım. R2 eşittir yanlarındakinin çarpımı, yani RA çarpı RC bölü 3'ünün toplamı. Bu bizim genel formülümüz arkadaşlar. İşte R3 ne olacak? RB çarpı RA bölü 3'ünün toplamı. Şimdi Y'dan delta'ya dönüştürelim. Şu R1 olsun. İşte R2 olsun. Şurada bir de R3 olsun.
Şuradaki şu direnç nedir? Buradaki bu direnç RA, RA diyelim. Şuna da çok güzel çizemedim ama siz anladınız. İşte RB, RC. Şuradaki siyah şeklindeki direnci, şurası A noktası, B noktası, C noktası. Şu siyah dirençleri kırmızı dirençlere çevireceğiz. Yani Y şeklindeki dirençleri delta'ya çevireceğiz. Şunu şöyle Y yaparsan daha güzel olur. Ben böyle kuyruklu Y yaptığım için size farklı geliyor. Bunun formülü de şu. RA eşittir R1 çarpı R2 artı R1 çarpı R3 artı R2 çarpı R3. Yani bunda bunun çarpımı, bunda bunun çarpımı ve bununla bunun çarpımı. Üçünün çarpımı bölü RA'nın karşısındaki ne var? R1. R1. Aynı şekilde RB için yapalım. RB eşittir. Gene üst taraf üçünün çarpımı. R1 çarpı R2 artı R1 çarpı R3 artı R2 çarpı R3 bölü RB'nin karşısında ne var? R2. R2. Bu da bunun formülü. Y delta, delta Y direnç dönüşümleri bu şekilde oluyor arkadaşlar. Bu formülleri ezberleyeceksiniz.